Kastamonu etli ekmeği lezzetiyle öne çıka, çıkıyor elbette. Tartışma ise etli ekmek Kastamonu'ya mı Konya'ya mı ait? Şimdi Kastamonu'ya gideceğiz. A Haber ekibinden Mahmut Erdoğan bizi bekliyor. Mahmut, söz sende.
Manuel Kastamonu'nun e, Ovalı Pazarı merkezi olarak adlandırılan tarihi Bakırcılar Çarşısı'nın olduğu noktadayız. Hem etli ekmeğin tarihini anlatacağız hem de içeri girip burada bulunan bir fırında yapılışını da göstereceğiz. Bu konuda araştırmalar yapan da bir konumuz var. Efendim, etli ekmek tarihi nedir? Konya'da da var, Kastamonu'da da var. Ee, bir yere ait mi? Neler söylersin?
Efendim öncelikle Kadim Kastamonu'ya hoş geldiniz. Şu anda çok tarihi bir alanda bulunuyorsunuz. Ee, un kapanı, e, bal kapanı, kendir kapanı ve diğer kapanlarımızın olduğu e, bir alandasınız. Ee, burada yetmiş beş yıllık bir fırında şimdi e, etli ekmeğimizi e, size tarif edeceğiz, anlatacağız.
Evet. Şimdi Metin Bey, içeri girelim e, tarif almadan önce. Fatma ustamız var, şeflerimiz var. Onlar da etli ekmeğin yapımına başlayacaklar. Hem yapılışını hem tarihini biz anlatalım, onlar yapsın.
Tabii şimdi e, hamurumuz hazır. Mayasız hamurla yapıyoruz. E, hamurlarımız e, açıldıktan sonra e, yöremizin hayvanlarıyla, büyükbaş hayvanıyla olan e, etimizle buluşturuyoruz. İçerisine baharat ve soğanlarını, soğanını koyuyoruz. E, hemen arkasından e, odun fırınında e, meşe e, odunuyla e, ekmeğimizi taçlandırıyoruz. E, ekmeğimizin e, tarihçesi e, çok eski döneme e, denk geliyor. Şöyle ki e, taş fırınlar yapılalı beri, yani eski tip fırınlar yapılalı beri, odun fırınları yapılalı beri e, bu ekmekler yapılıyor Kastamonu'da. E, bizim şöyle bir iddiamız yok. E, işte Konya'nın bilmem şu su bu suyla falan diye. Bizim ekmeğimizin tadı farklı, lezzeti farklı ve coğrafi işareti de alınmış, e, değerini de bulmuş bir üründür. E, özlemle tüketilir. E, paketlemesiyle ilgili il dışına çok miktarda ürün gönderiyoruz.
Evet.
E,
Şimdi e, ekmeği e, saç ekmeği şeklinde açıldı ve büyük de bir şekilde. Bunun bir de minber diyorsunuz. İki çeşidi var herhalde. Ondan da bahsedebilir miyiz?
şöyle, e, tabii.
İçindeki et e, çiğ etten zannediyorum. Ondan da bahsedebilir miyiz?
Tabii şimdi kıyma haline getiriliyor. Daha önceleri bilirsiniz. E, Kastamonu'da balta şeklinde, nacak şeklinde et dövülür. E, bu makinalar yokken e, burada yapı, yapılır ve bol sulu olarak kalırdı. Hemen arkasından e, ekmeğin e, sulu olarak paketlenir ve bol malzeme konduğu zaman malum hafızlarımızın e, Karınları e, geniş olduğu için e, onlara uygun alanda, uygun şartlarda ekmek üretimi.
Şimdi biz şöyle kenara gelelim. Kameraman arkadaşımız Mustafa İnan geçsin. Hem o e, odun ateşindeki fırında pişmesini göstersin. Diğer taraftan da e, biz Fatma ustamıza da bir bakalım. E, siz ne yapıyorsunuz? Ne kadar zamandır buradasınız? Ne kadar zamandır etli ekmeği yapıyorsunuz?
Ben on beş senedir bu et ekmek yapıyorum.
Peki nasıl yapılıyor? Özellikleri neler?
Özellikleri e, un, su, tuz. E, yoğuruyorsun kazanda.
Evet.
Ondan sonra kesiyorsun, çeviriyorsun, hazır vaziyete getiriyorsun.
Evet. Şimdi usta bir dakika koyma hemen, az bekle bir. Bir gelelim yanına, bir yaklaşalım şöyle. Hem o fırının sıcağını biz de hissedelim. Şimdi bir karar var mı? Yani sen e, buradan e, elindeki kepçeyle alıyorsun koyuyorsun ama göz kararı mı, el kararı mı, kaç gram koyuyorsun?
Şimdi, şimdi efendim normalde bizim ekmeğimizin hamuru iki yüz elli gram olduğu için içini de yüz yirmi yüz otuz gram kıymayla katıyoruz. Tabii bunun içinde soğan da var. Ee, yani bir çiğden, dana etinden yapılan bir ekmeğimizdir.
Çiğ pişmemiş.
Yani güzeldir, tadımlıktır, güzeldir efendim. Unumuz da güzel undur yani kaliteli bir undur.
İçeridekini de bir taraftan yakmayalım.
Yok, yakmıyoruz onu da.
Onun daha vakti var mı?
Onu var.
Çıkartacağız az sonra. Peki e, Konya'daki etli ekmeğin de tadına hiç baktınız mı? Yani lezzet olarak elbette ikisinin de farklı lezzetleri vardır ama siz usta olarak baktınız mı?
Efendim her yer, her her yerin bir kendine özgü bir e, tadı var, ekmeği var.
Nasıl?
Ama yalnız Konya ekmeği içinde domatesi, baharat, biberi olan ama bizim sadece dana etinden yapılan kıyma ama soğan var içinde, soğan görünmüyor. İnceciktir, bilinmez.
Evet.
Bizim ekmeğimizin şekli de bu şekildir yani, tadı da güzeldir yani.
Şimdi Metin abi bayağı da büyük, kocaman bir ekmek geldi.
Evet.
Etli ekmek dediğimiz.
Evet.
E, bir kişi bununla rahat doyar. Obeziteye gitmeyelim sonra.
Yo yo gitmeyiz. Şöyle e, yani az önce işte burada e, Kastamonu'nun eski yerlilerinden bir dostumuzla görüştük. Diyor ki özlüyoruz,
E, bu dursun burada. Ben alacağım onu.
özlüyoruz, gelip burada yiyip tekrar gidiyoruz diyor efendim. E, Hafız Minderi'nden bahsediyorduk. Hafız Minderi e, genişçe ve içinde malzemesi gayet bol olarak.
Evet.
Kastamonlu öyle seviyor. Ama il dışından gelen arkadaşlarımız biraz daha eti ve soğanı e, az olarak istiyorlar. Dolayısıyla Hafız Minderi kelimesinin karşılığı budur.
Evet. Şimdi e, burada hemen yanımızda bir sofra var. Tabii yiyen insanlar da var. Afiyet olsun onlara da. Onlar bir taraftan tüketmeye devam ediyorlar. Ancak e, hem etli ekmek hem de e, onun yanında birçok e, Kastamonu'ya özgü ürünün yanında içilen bir ekşi su.
Suyu. Evet, eşi suyu Hüryemez elmasının, Hüryemez diye geçen literatürde, e, dünya elma literatürüne girmiş bir üründür. E, Dolayısıyla e, üretimi e, bahçeden toplanır, e, bahçelerden toplanır ve e, sıkıştırılır. İçerisine herhangi bir katkı, koruyucu, efendim herhangi bir boya koymadan sıkılır ve şişeye konur. Dolayısıyla Kastamonu'nun çok eskiden bildiği bir tattır. E, sadece etli ekmekle değil, diğer ürünlerimize pastırmalı ekmekle, pastırmayla, e, tritle, e, simit çorbasıyla efendim veya sekiz yüz çeşit e, yemek çeşidimizle e, bu e, elma ekşimiz, daha doğrusu elma ekşimiz efendim tat.
Kastamonu'ya özgü bir şey tabii. Şimdi hemen kısaca etli ekmeğin şöyle et kısmından tadına bakalım.
Afiyet olsun.
Ekşi suyumuzu da içelim.
Afiyet şeker olsun.
Kastamonu'ya geldiğinizde böyle bir etli ekmek yemek isterseniz iki yüz yirmi liradan başlayan fiyatlarla yiyebilirsiniz diyelim ve sözü Kastamonu'dan tekrar size bırakayım.
Mahmut, çok teşekkür.